كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An Muaviye İbni Ebi Sufyan radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men yuridillahu bihi hayran yufakihhu fi'd-din. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hazreti Süfyan'ın oğlu Muaviye'nin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte, Allah her ikisinden de razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kimde hayrı dilerse onu dinde bilgi sahibi kılar. Allah Resulü bu konuda doğru söyledi. Şimdi bu hadise bakarsak arkadaşlar, yani şöyle bir soru ortaya çıkabilir. Peki dinde her bilgi sahibi olan kişi Allah-u Teala bu kişilerde hayrı mı dilemiştir? Bu soruya şöyle bir cevap vereceğiz. Allah-u Teala bizi bu konuda mesul kırmasın. Şöyle ki geçmiş zamanda da olduğu gibi günümüzde de bir takım kişiler dinde bilgi sahibidirler. Ama bu bilgilerini hayır amaçlı, yani insanlara fayda vermek amaçlı elde etmemiştirler. Ne amaçlı elde etmiştirler? Dini tahrip etmek için, insanları yanlış bilgiye, yanlış batıl yollara ulaştırmak amaçlı bu bilgileri elde etmiştirler. Günümüzde birkaç isim verirsek, mesela Mustafa İslamoğlu gibi, Mehmet Okuyan gibi. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunların ne tür hataları var? En basitinden itikadi yönde, şimdi amelde herkesin eksiği vardır. Ama itikadi yönde bir kişinin eksiği olduğu zaman o eksiklik onun için bir bahane olmaz. Şöyle ki bunların itikadi yöndeki eksiklikleri, mesela Mustafa İslamoğlu ne der? Adem Aleyhisselam'ın haşa ve kella babası var der. Mehmet Okuyan ne der? Haşa ve kella Hazreti Meryem'in çift cinsiyetli olduğunu söyler. Ve bunun gibi nice kişiler vardır ki onlar nedirler? Dinde bilgi sahibidirler. Şimdi bu söylediğim insanlar basit insanlar değil. Bu insanlar doktor, prof ünvanlarıyla okullarda, üniversitelerde öğrencilere, daha birçok konferansta insanlara bilgi aktarmakta, din konusunda konuşup din konusunda öncü görünen insanlardır. Ama görüldüğü gibi baktığınız zaman bunlar nedir? Bunların din konusundaki bilgileri tamamen dini tahrip etmeye yöneliktir. Peki o zaman burada bu hadisten neyi almamız gerekiyor? Arkadaşlar hadise baktığımız zaman Allah Resulü zaten ne yapıyor? Orada bize bu sorunun cevabını vermektedir. Diyor ki Allah kimde hayrı dilerse onu dinde bilgi sahibi yapar. Yani dinde her bilgi sahibi olan kişi Allah'ın kendisine hayrı dilemiş olduğu kimse değildir. Dinde insanlara fayda verecek yönde, insanlar doğru yola iletecek yönde bilgi sahibi olan insanlar Allah-u Teala'nın kendisinde hayrı dilemiş olduğu kimselerdir. Yine en doğrusunu Allah-u Teala bilir.
تفكرت يوما بمعنى الصديق.